Otomobil gündemini ele aldığımız Rölanti'nin yeni bölümünden herkese selamlar. Bu hafta yine güzel konularımız var. Kameranın arkasında eşim var. Gündem konularını söyleyecek ve gündem hakkındaki yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz ilk konumuzla başlayalım.
Türkiye ikinci el otomobil pazarında en sorunsuz modelleri bizimle paylaşır mısın?
Konu özelinde paylaşacağım bilgilerin tamamını VavaCars yayınladı. VavaCars'tan aldık bu arada. VavaCars'ın 2022'den bugünümüze kadar, yani 2025'e kadar toplamış olduğu satış sonrası ve müşteri geri bildirimle yola çıkıyorlar ve bu noktada araçları listeliyorlar. Toyota Corolla, Honda Civic, Hyundai i20, Fiat Egea düşük arıza oranı ve ikinci elde satış kolaylığı olan otomobilleri listelemiş. Daha kompakt segmentte ise aslında pazar hacmi olmayan, daha dar olan ama bunun yanında sorunsuz araçları da yine listelemişler. Seat Arona, Toyota Yaris, Nissan Micra, Citroen A3 Aircross, Hyundai Bayon bu noktada da dikkat çekiyormuş. Yani aslında az önceki saymış olduğumuz otomobiller, yani ilk saymış olduğum otomobiller hem sorunsuz hem de geniş pazar hacmi bulurken bir sonraki, yani Hyundai Bayon'la birlikte saymış olduğum otomobiller de nispeten satışı biraz zor ama sorunsuz otomobiller kapsamında VavaCars bu araçları değerlendirmiş. Günümüzde neredeyse halk sıfır araç alamaz hale geldi. Bu noktada nispeten temiz, güvenilir, uzun soluklu kullanabileceği araçları da yine bizi izleyenlerle de paylaşmak istedik. Yani bu herhangi bir VavaCars'ta vesaire bu arada işbirliğimiz yok. Tamamen gündeme düşen ve birçok kişiyi ilgilendirebileceğini düşündüğüm bir konu. Yine Instagram'da da bununla alakalı bir haber paylaşmıştık Teknoloji Kampüsü Instagram hesabımızda. Orada da kullanıcılar bayağı bir ilgi gösterdi bu habere. Yine Rölanti'nin bu bölümünde de ele almak istedim. Peki sizlerin yorumları neler? Gerçekten bu saymış olduğum otomobillerde sorun var mı yok mu? Kim şimdi bazı kullanıcılar Citroen C3 Aircross özelinde bir yorumda bulunmuş. İşte bende benzer araç var. Yani aynı araç modeli bulunuyor. Neredeyse sanayiden çıkmıyorum tarzında birçok kullanıcılar da serzenişte bulunmuş. Bazı kullanıcılar özellikle Japon arabalarına evet ya herhangi bir sorun çıkarmıyor. Gerçekten Honda Civic veya işte diğer araba Toyota tarafındaki araçlarda bir sorun yaşamadım. Gerçekten bu rapor bu noktayı doğrulan nitelikte diyen kullanıcılarımız da bir hayli fazla. En azından ikinci el tarafında bir araç alacaksanız videomuzun bu kısmı sizler için güzel bir rehber oluşturacaktır diye düşünüyorum.
Ucuz Tesla Model Y yollarda göründü. Sence bu Model Y Türkiye'ye geldiğinde ÖTV sonrası hala ucuz olur mu?
Zor. Bu arada ucuz beklentisi ülkemiz için gerçekleşmeyecek bir terim. Bu noktada tabii araç artık testlere tabi tutulmuş. Yani kamuflajlı olarak uygun fiyatla nispeten biraz daha küçük, işte cam tavanı yok, kumaş koltuklar vesaire. Arka tarafta bir tablet yok, bir ekran yok. Bu noktada 30.000 euro civarında olacağı söyleniyor bu arabanın. Yani günümüzde işte normal Tesla modelleri şu an Avrupa'da 40-42 bin, 43 bin euro yanlış hatırlamıyorsam o bantlarda satılıyor. 30.000 euro nispeten daha uygun. Ama işte Avrupa'ya göre ülkemizde bir sürü vergi dilimi olduğu için, birçok vergi ödediğimiz için yani bu araba Gönül ister ki 1 milyona falan gelsin ama nafile. Büyük ihtimalle böyle bir 1.8, 1.7 oralara konumlandırılır diye tahmin ediyorum. E41 koduyla bu aracı uzun zamandır takip ediyoruz. Hemen hemen birçok rölanti bölümünde de bu araçtan söz ediyorduk. Yani araç kırpılmış bir Model Y kimi olacağı söyleniyor. Kimisi de farklı bir formatta, farklı bir tasarımda bir araç olacağı söyleniyor ama ben buradaki sızan kamuflajlı görüntüye baktığımda daha küçük bir Tesla Model Y olduğunu görüyorum. Yani nispeten Tesla Model Y'ye benziyor. Tabi dediğim gibi işte ısıtmalı koltuklar yok. Arka tarafta herhangi bir ekran yok. Yolcu ekranı yok. Kumaş koltuklar, cam tavan yok. İşte kimi kaynaklar daha farklı alaşımlı jant olacağı söyleniyor. İşte daha yüksek mukavemetli materyallerden oluşmayacağını söylüyor. Yani şurada <laughs> şuna mı getirmeye çalışıyorlar? Acaba bu araçta plastik jant kapağı mı olacak? Bu arada tabii soru işareti ama ben herhangi bir plastik jant kapağı beklemiyorum. Eli kulağında, büyük ihtimalle 2025'in sonunda Elon Musk uygun fiyatlı aracını tanıtacak. Yani en azından global tarafta söylemler bu şekilde. Merakla beklediğim araçlardan biri. Yavaş yavaş sona da yaklaşıyoruz. En azından araç teste çıktı. Kamuflajlı olarak artık yollarda görünüyor. Bakalım ilerleyen günlerde ucuz Tesla Model Y bizlerle kavuşacak mı? Bizlerle birleşecek mi? Ben de merakla bekliyorum açıkçası.
Amerika'dan ithal edilen otomobillerde ek vergi kalktı. Bununla birlikte gözle görülür bir fiyat düşüşü olacak mı ülkemizde?
Mutlaka olacaktır ama bu zamana kadar bu ülkede neyin fiyatı düşmüş ki biz görelim. Yani her ne kadar vergi kaldırılsa da bir şey olsa da çok çok cüzi miktarlarda bir indirim olacaksa olacaktır ama öyle ahım şahım işte vergiyi düştük bir 200 bin lira 150 bin lira işte neyse o fiyat bandında bir indirim ben açıkçası beklemiyorum ama umarım ben yanılırım, beni yanıltırlar. Ek vergilerin kaldırılmasıyla beraber özellikle Amerikan menşeli araçlarda işte BMW X5 bunun içerisinde olduğu söyleniyor. Yine Amerikan menşeli araçlarda nispeten biraz daha ucuzlama bekleniyor. Tabi bunun yanında da paralel bir haber var. Buna da birazdan değineceğim. Plastik eşya, tütün, kağıt ürünleri, kozmetik malzemeleri gibi birçok alanda da vergiler silinecek. Yani sadece Amerikan menşeli otomobiller değil, yine Amerikan menşeli ürünlerde de işte az önce saymış olduğum kategorilerdeki ürünlerde de nispeten bir ucuzluk bekleniyor. Tabi bununla birlikte ikili ülkeler arasında bir görüşme yapıldığı söyleniyor ama tabii ki bunun detaylarına çok fazla da hakim değilim. Tabii bununla birlikte aynı gün yine resmi gazetede İthal otomobillere ek vergi kararı geldi. Yani şöyle aslında serbest ticaret anlaşması ve gümrük birliği kapsamı dışındaki ülkelerden getirilen araçlarda ek vergi oranları da artırıldı. Yani Japon araçlarda bir fiyat yükselmesi bekleyebiliriz. İşte Japon araçları bugün ne diye söyleyebiliriz? İşte Toyota, Honda gibi araçlarda bir fiyat artışı bekleniyor. Yani Japonya bu kapsamın dışında kalan ülkelerden birisi. Dolayısıyla özellikle Japon araç tarafında bu nokta önem arz ediyor. Burada biraz fiyat artışı olabilir diye bir takım söylentiler bulunuyor.
Tabi bir tarafta Amerikan menşeli ürünlerde ek vergiler kaldırılırken diğer tarafta yine ithal edilen farklı ülkelerdeki az önceki saymış olduğum kriterlerdeki ülkelere yine bir ek vergi kararı geldi. Yani yorumlarınızı da merak ediyorum. Bir taraftan verirken diğer taraftan alan tarafta oluyoruz. Yani söylemlerime de bu noktada dikkatli olmaya çalışıyorum. Fikirlerinizi de açıkçası merak ediyorum. Yani gerçekten Amerikan menşeli otomobil tarafı mı işimize yarar yoksa diğer marka modelleri ilgilendiren araç tarafı mı işimize yarayacak? Yorumlarınız bizler için de kıymetli, fikirlerinizi yine mutlaka aşağıda paylaşın.
Robot süpürgesiyle tanıdığımız Dreame otomotiv sektörüne de giriyor. Sence başarı elde eder mi?
Ya şöyle, Çinliler özellikle otomobil ve diğer teknoloji alanında gerçekten başarılı olduğunu yıllardır bütün dünyaya gösteriyorlar. Ülkemizde yine otomobil tarafında nasibini alanlardan birisi. Şimdi araca baktığımızda ki ekranda büyük ihtimalle veririz. Araç Bugatti Chiron'a inanılmaz benziyor. Tabi bunun yanında yine sıcağı sıcağına bu sabah da öğrendiğim bilgiye göre bir adet de SUV model bir arabayla gelecek. Bu da yine Rolls-Royce'un Cullinan'dı yanlış hatırlamıyorsam okunuşu, ona benzeyen bir tasarımla geliyor. Şimdi özgünlük tarafını eğer ele alırsak araba tarafında hiç özgün değiller. Yani birisi Bugatti'ye benziyor, diğeri işte Rolls-Royce'un SUV Jeep'ine benziyor, SUV aracına benziyor. Hal böyle olunca tabii Dreame otomobil üretecek. Güzel, pazara yeni bir soluk, yeni bir Çinli marka. Burada robot süpürgelerdeki teknolojisini, argesini, kazandığı parayı otomobil sektörüne ayıracak. Bu belli. Hatta Avrupa'da Giga Berlin fabrikasında bir üretim bandı açılacağı falan söyleniyor ama tabii ki o haberler tam net değil. Yani eğer gelirse güzel olur. Rekabet daha da fazla kızışır ki Dreame markasını da uzun yıllardır takip ediyoruz. Ürünlerini de severek deneyimlediğimiz, en azından ev aletleri robot tarafında beğendiğim ürünlerden birisi. Aracı ne olur ne olmaz buralar soru işareti ama iç tasarımı, dış tasarımı araçların belli başlı markalardan esinlenmiş. Yani birebir aynı olduğunda zaman zaman dile getirmem yanlış olmayacaktır ama tabii Dreame'nin bu hamlesi güzel. En azından hani süper spor bir üst model araçlarla keşke gelmese de daha uygun fiyatlı fiyat performans araçlarla gelse çok çok daha iyi olurdu. Büyük ihtimalle Dreame burada bir gövde gösterisi yapmak istiyor. Süper sport bir araç yerine süper sport kategorisinde bir SUV ile yüksek kaliteli araçlarla gelmek istiyorlar. Bakalım ilerleyen dönemlerde ne olacak? Yani 2027'de bunun üretimine başlayacağını da söylemişler. Tabii yani Bugatti'yi her ne kadar bence geride bırakamasa da, yani marka algısı açısından veya Rolls-Royce'u geride bırakamasa da en azından Çinli alternatif olarak belki değerlendiren olacaktır. Yine Dreame'nin bu haberini de, otomobil tarafını ilgilendiren haberini de bizi izleyenlere de paylaşmak istedik ki yorumlarınızı da merak ediyorum. Yani araçın tasarımı falan eyvallah çok güzel görünüyor ama peki Çinli bir markanın bu denli araçlar üretmesi sizi memnun eder mi, mutlu eder mi veya işte ne kadar özgün, yorumlarınızı da mutlaka bizlerle paylaşın. Umarım bu haftaki konularımızı beğenmişsinizdir. Bizlere en büyük desteği kanala abone olarak, bu videoyu beğenerek ve sevdiklerinizle paylaşarak verebilirsiniz. Unutmadan videomuzda hype'larsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.